Şu anda deli gibi yağmur yağıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koşmamız da gerekiyor. Pardon, sorry, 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 sorry. Excuse me. One minute. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu anda deli gibi yatacak yer arayan, sokakta kalan insanların olduğunu unutmadan onlara saygı göstererek yaşamak lazım. Çünkü hayat nefes almak demek değildir. Yaşamak nefes almak demek değildir. Allah. Bro koş. Oğlum cüzdanına dikkat et lan. Yağmurlu havalarda hiç sevmiyorum. Dur dur geçme. Geçme geçme. Motor motor gelir paket oluruz. Allah.
عندك عندك.
Şu anda sırılsıklam olduk. Allah sonumuzu hayretsin. Çekimlere devam. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar merhaba. Bugün efsane bir video ile karşınızdayız. Yusuf Ardıç'ın eşyaları geldi. Ayakkabı desteğini Pınar Nesrin ablamız karşıladı. Onun akabinde eşyaları da Yasin abi karşıladı. Bizim Nişantaşı'ndan Yasin abimiz. Kendisi kuaför. Allah ikisinden de razı olsun. Sizleri çok seviyorum. Her şey çok güzel olacak. Da şu Yusuf'u bulabilsek daha güzel olacak. Şimdi işe girdi Yusuf. Yusuf işe girdiği için de ayakkabıya ihtiyacı var. Temiz elbiseye ihtiyacı var. Çünkü malum garsonluk yapacak. Garsonluk yapacağı için de mecburen temiz elbiselere ihtiyacı var. Ya Yasin abiden Allah razı olsun. Yasin abi var ya, bana diyor ki ne olursa diyor, ne olursa elimden geldiğince, gücüm yettiğince sana destek olacağım diyor. Şu sokak çocuklarına destek olacağım diyor. Pınar Nesrin abladan da Allah razı olsun.
Kadın Instagram'dan yazdı bana, dedi ki ben dedi destek olmak istiyorum. Nasıl bir şekilde destek olabiliriz? Yusuf Ardıç'la alakalı konuştuk biraz.
Tamam.
Allah razı olsun. Yani hiç daha tanımadığı insanlara bu şekilde yardımcı olan insanlar bence Allah katında da geçerlidir. Anladın mı? Ama şu garibim Yusuf'un ayakkabılarını temin ettik. Hem de iki çift. Kulun istediği bir göz, Allah verdiği iki göz derler ya. Şu an iki çift spor ayakkabısı var. Dalyan gibi ayakkabı. Şimdi bunlar ayakkabı. Yasin abi de orijinal Nike getirmiş arkadaşlar. Yusuf'a şöyle. Şimdi burada bir adet gömlek var. Burada bir adet pantolon var. Grand tuvalet hem de. Şöyle yerleştireyim onu da. 1, 2, 3, 4 çift boxer var arkadaşlar. Şurada 3 çift çorap var. Bu eşyaların teminini yapan sevgili Pınar abla ve Yasin abiye çok teşekkür ediyorum. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak diyorum. Bizler herkesi kucaklayabilecek nitelikte bir felsefe oluşturmaya çalışıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Biraz zor süreçler adı altında çekim yapıyoruz. Yağmurun, çamurun, karın. Ama elimizden geldiğince başarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Herkese gerekli ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi evde kullanmadığınız elbiseleriniz, eşyalarınız, battaniyeniz, montunuz, yani kazağınız, pantolonunuz, ayakkabınız varsa bana ulaştırın yorumlardan. Açıklama linkine numaramı bırakıyorum arkadaşlar. Onun akabinde çevrenizdeki insanlara da yardımcı olursanız sevinirim. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak diyorum. İyi ki varsınız. Esen kalın.